Tino, Toys and Toddlers.
Merhaba çocuklar. Bakın ne tırtıl ama. Tepeye çıkabilecek mi? Hay Allah, bir parça aşağı yuvarlandı. Ve üç daha. Ve şimdi dört parça daha ayrıldı. Böylece sadece iki kaldı. Ama onlar da aşağı yuvarlandı. Tırtıl yukarı çıkmaya çalışıyor. Ama yokuş aşağı iniyor. Yazık sana. Tırtıl tüm parçalarını kaybetti. Hepsini toplamasına yardım edelim mi? Harika. Bir numara nerede? İşte geliyor. Solda. Kırmızı bir numara. Ve şimdi iki numarayı arayalım. İki numara, neredesin? Solda. Çabuk, sıkı tutun. Turuncu iki numara. Ve şimdi bizim üç numarayı bulmamız lazım. Üç numara, neredesin? Hmm, iki tane üç numaramız var gibi görünüyor. Ve bunlardan biri tırtıla tutundu. Hayır, dur bakalım. Bu dört numara. Çık hadi. Şimdi her şey yolunda. Sarı üç numara ve bir sonraki yeşil dört numara. Harika. Şimdiye dek dört parçayı toplamayı başardık. Peki beş numara nerede? Sağda yok. Solda da yok. İşte geliyor. Tuğlanın arkasına saklanmış. Açık mavi beş numara. Tamam, beş parça topladık. Hala kalanları bulmamız gerekiyor. Şimdi altı numarayı arayalım. Hangi renk olduğunu hatırlıyor musunuz? Belki koyu mavi. Bakın, tuğlanın arkasında saklanan mavi bir şey var.
Doğru. Koyu mavi altı numara. Hadi şimdi yedi ve sekiz numarayı arayalım. İşte geliyorlar. Acele etmeyin, tek tek. İlk önce yedi numara. Menekşe yedi numara. Tamam. Ve şimdi sekiz numara. Kahverengi sekiz numara. Harika. İki parça daha bulmamız lazım. Ve işte beyaz dokuz numara. Şimdi bizim on numarayı bulmamız gerekiyor. Sağ taraftaki tuğlanın arkasına bakalım. Hmm, burada hiçbir şey yok. Şimdi de sol taraftaki tuğlanın arkasına bakalım. Yine hiçbir şey yok. Bir dakika. Sanırım sizinle saklambaç oynuyor. İşte oradasın. Çabuk, sıkı tutun siyah on. Şahane. Hepsi var mı diye bir kez daha kontrol edelim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hiçbir eksik yok. Bir kez daha tepeye çıkmayı deneyelim mi? Git. Neredeyse ulaştın. Hadi. Mükemmel. Tırtıl tepenin zirvesine çıktı. Çok teşekkürler çocuklar.